Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda üslü sayıların tam sayı üslerinin nasıl hesaplandığını öğreneceğiz. beşinci sınıftan itibaren üslü sayılar konusuna giriş yapılır. Bu seviyedeki çalışmamızda beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıflarda tam sayıların pozitif ve negatif üslü kuvvetlerinin nasıl hesaplanacağı, rasyonel sayıların ve ondalık gösterimlerin pozitif ve negatif üslü gösterimlerinin nasıl hesaplanacağı gösterilmiş olacak. Şimdi başlayalım. Evet. İlk slaytımız, gördüğünüz gibi ilk slaytımızda tam sayılar taban olarak alınmış, e, pozitif ve negatif tabanlar var ama üstlerimiz her zaman sıfır ya da pozitif sayılar. Şimdi bunların nasıl hesaplanacağına hep beraber bakalım. Şimdi biliyorsunuz sıfırıncı kuvvet her zaman nedir? birdir. iki üzeri bir, bir tane iki yani iki. iki üzeri iki, iki tane ikinin çarpımı yani dört. iki üssü üç, iki çarpı iki çarpı iki çarpı olduğu için iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. iki üssü dört, iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki olduğu için dört tane çünkü ikinin çarpımı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı eder. Şimdi burada parantezli ve parantezsiz negatif taban olduğunda ne yapmamız gerektiğini bir önce tartışmamız gerekiyor. Biliyorsunuz parantez işlemi koruyor. Yani parantez olduğunda bu üs sıfır hem eksiği etkileyecek hem ikiyi. Buradaki bir hem eksiği etkileyecek hem ikiyi. Bu mantıkla gittiğimiz zaman burada ortadakilerde parantez olmadığı için şu sıfır sadece ikiyi etkilerken eksiği etkilemeyecek. Burada bir, iki etkilerken eksiği etkilemeyecek. Aynı şekilde burada parantez olmadığında üs sadece sayıyı etkileyecek. Oysa parantez olduğunda parantezin içerisindeki her işleme dağılacağı için üs her ikisini de etkileyecek. Şimdi hesaplamalarımıza geçelim. Şimdi eksi iki üzeri sıfır. iki üzeri sıfır nedir? birdir. Eksiği etkileyen bir şey olmadığı için bu eksi birdir. Eksiye etkileyen bir şey yok. Eksi ikinin birinci kuvveti eksi iki. Eksiye etkileyen bir üst durumu yok çünkü parantez yok. Eksi iki çarpı iki olduğu için eksi dört. Eksiye etkileyen bir durum olmadığı için eksi iki çarpı iki çarpı iki olduğu için eksi sekiz.
Eksi iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki olduğu için eksi on altı. O zaman baktığımızda buradakilerin hepsi ne olacak? Üssü eksi olacak. Evet, şimdi dediğim gibi parantez olduğu zaman üs hem sayıyı hem de eksiyi etkiliyor. Buradan başlamak istiyorum. Eksi ikinin birinci kuvveti bir tane eksi iki, eksi iki. Eksi ikinin ikinci kuvveti iki tane eksi ikinin çarpımı olduğu için ve eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı dört. Eksi ikinin üçüncü kuvveti üç tane bakın eksiyi çarpmam gerekiyor. Eksi iki, eksi iki ve eksi ikinin çarpımından eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi sekiz. Eksi iki, eksi iki, eksi iki ve eksi ikinin çarpımı artı on altı. Şimdi özetlersek bizim burada ne olmuş oldu? Çift sayılarda gördüğünüz gibi üssün çift olduğu durumlarda mesela dört gibi, mesela iki gibi bizim sonucumuz pozitif oldu. Yani üssümüz çiftse bizim, bizim sonucumuz parantezin içerisinde negatif sayı olduğunda eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artıya dönüştü. Ama üssümüz tek sayı olduğunda bir ve üç gibi eksi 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 üç kere çarpıldığında ya da beş kere çarpıldığında ya da yedi kere çarpıldığında ne olacak? Artıya dönüşemeyecek ve sonuç eksi olacak. Buradan eksi iki üzeri parantez içerisinde eksi iki üzeri sıfıra baktığımız zaman sıfır biliyorsunuz bir çift sayıdır. O yüzden buranın sonucu artı birdir. Artı bir olmasının nedeni sıfırın çift sayı olması ve iki üzeri sıfırın bir olması. Şimdi neyi konuşmuş olduk baktığımız zaman? Sayı pozitifse ne olursa olsun kaçıncı üssünü alırsak alalım sonuç pozitif oluyor. Bunu buradan söyleyebiliriz. Sayı pozitifse üs ne olursa olsun, üs tek de olsa çift de olsa ne olursa olsun herhangi bir üs olduğunda sonuç pozitif oluyor. Eğer biz parantezi almazsak bu parantezin önündeki pardon parantezi almazsak ve sayının önünde bir eksi varsa o eksiye üs etki edemeyeceği için parantezsiz olan sayıların bütün üslerinin sonucu negatif olacak. Bakın parantez yoksa. Ne zaman değişebiliyor? Parantez varsa. Parantez varsa üs çift olduğunda ama ne zaman? Sayı negatifken, sayı negatifken üs çift olduğunda sonuç pozitif, sayı negatifken parantez varken üs tek olduğunda sonuç negatif.
Evet, şimdi bir sonraki slaytımıza geçebiliriz. Bu arada ben burayı sileyim. Bir sonraki slaytımız nereden çıktı diyeceksiniz ama bir bölme işlemi hatırlatması yapmak istiyorum size. Birazdan neden anlattığımı bunu açıklayacağım. Şimdi üç bölü yedi bölü iki dediğimiz zaman biz ne yaparız? üç bölü yediyi aslında ikiye değil iki bölü bire böldüğümüzü düşünürüz. Birinci kesrimiz aynen kalır. Bölme işlemini ters işlemi olan çarpma işlemine çeviririz. iki bölü biri de ters çevirerek çarparız. Şimdi iki bölü birin tersi bir bölü ikidir. İşte biz bu bir bölü ikiye iki bölü bir ile bir bölü ikiye birbirinin çarpma işlemine göre tersi deriz. Yani biz bölme işlemini çarpma işlemine çevirirken bir ters çevirme işlemi yapıyoruz. iki bölü biri de bir bölü ikiye çevirirken çarpma işlemine göre bir ters çevirme işlemi yapıyoruz. İki tane ters çevirdiğimiz zaman iki işlem işte burada birbirine eşit oluyor ve sonucu üç bölü on dört diye buluyoruz. Aynı şekilde bunu yaptığımız zaman üç bölü yediyi biz aslında eksi iki bölü bire, çünkü her e, tam sayının altında bir bölü bir yazabilme hakkımız var değil mi? Eksi iki bölü bir de eksi ikiye eşit. Ve bu bölme işlemi yaparken birinci kesri aynen yazıyoruz. Bölme işlemini çarpmaya çeviriyoruz ve eksi iki bölü biri eksi bir bölü ikiye ters çeviriyoruz. İşte buradaki eksi bir bölü iki ve eksi iki bölü bire baktığımız zaman dikkat edin, eksiler hiç bozulmadı. Doğru mu çocuklar? Eksiler hiç bozulmadı. Biz eksi iki bölü biri ters çevirdik. Eksi bir bölü iki oldu. İşte bu eksi iki bölü bir ile eksi bir bölü iki birbirinin çarpma işlemine göre tersidir. Şimdi bir sonraki slayta geçelim. Evet. Bir sonraki slaytta yine e, bizim kesrimiz var. üç bölü yedi çarpı ne yapacağız? iki bölü beş. beş bölü iki ile iki bölü beş birbirinin çarpma işlemine göre tersidir. Ve bu işlemin sonucu ne olacak? altı bölü otuz beş. Yine üç bölü yedi birinci kesir aynen kaldı. Bölmeyi çarpmaya çevirdim. Eksi beş bölü ikinin tersi eksi iki bölü beş. Çarpma işlemine göre tersi bakın eksi beş bölü iki eksi iki bölü beşin. Ve eksiler hiç değişmedi. Lütfen dikkat edin. Eksi altı bölü otuz beş. Şimdi biz bu bölme işlemlerini durup dururken neden üslü sayılar içerisinde konuştuk? Bir ona bakalım. Evet, bir sonraki slayta geçiyorum. Şimdi çocuklar aslında Biz şimdiye kadar yedinci sınıfa kadar, daha doğrusu öyle söyleyeyim, yedinci sınıfı bitirene kadar hep ne konuşuyoruz? Tabanın tam sayı olduğu durumları, e, tabanın rasyonel sayı olduğu durumları, tabanın ondalık sayı olduğu durumları ki bunlara birazdan değineceğim. Ama üstlerin her zaman sıfır ya da pozitif tam sayı olduğu durumu konuşuyoruz. sekizinci sınıftan sonra üssün eksi bir, eksi iki, eksi üç gibi olduğu durumları da konuşuruz. Buradaki durum şudur aslında. Eksi birinci üs o sayının çarpma işlemine göre tersidir. Yani bir sayının eksi birinci kuvveti o sayının çarpma işlemine göre tersidir. Biraz önce yani neden bahsetmiştik? Hani bir sayıyı ikiye böldüğümüzde, ikiye böldüğümüzde hatırlıyor musunuz? üç bölü yediyi ikiye böldüğümüzde üç bölü yediyi bir bölü iki ile çarpmıştık. İşte iki ile bir bölü iki birbirinin çarpma işlemine göre tersidir demiştik. İşte iki üzeri eksi bir, ikinin çarpma işlemine göre tersi, yani bize bir bölü ikiyi verir. Yani bizim iki üzeri eksi bir dediğimiz şey, biz ikiyi ne yazabiliriz? bir bölü iki olarak yazabiliriz. iki yerine ikiyi pardon iki bölü bir olarak yazabiliriz. Bunun eksi birinci kuvveti dediğimiz zaman işte bu çarpma işlemine göre tersi, yani bir bölü iki olur. Şimdi buraya gelelim. Burada iki farklı şekilde düşünebilirsiniz. Eksi ikinci kuvvette. İkisi de olur. Hangisiyle yaptığınızın önemi yok. Önce eksiyi yok edebilirsiniz. Yani iki yerine bir bölü iki yazabilirsiniz ve bir bölü ikinin ikinci kuvveti dersiniz. bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden bu da ne olur? bir bölü dört olur. Ya da şunu yapabilirsiniz. Önce dersiniz ki ikinin ikinci kuvveti dörttür. O zaman dördün ikinin ikinci kuvveti dörttür. dördün tersini alırsam yine bir bölü dörttür. Hangisini istiyorsanız, yani önce eksi kuvveti hesaplayıp ikinci kuvvetini de alabilirsiniz. Önce ikinci kuvvetini alıp eksisine de, yani kesir biçimine de çevirebilirsiniz. iki üzeri üç nedir? sekiz. O zaman iki üzeri eksi üç nedir? bir bölü sekiz. iki üzeri dört nedir? on altı. O zaman iki üzeri eksi dört nedir? bir bölü on altı. Şimdi gelelim bir sonrakine, yani eksili olana. Bakın yine bu eksi üstler eksileri, tam sayının önündeki eksileri etkilemiyorlar. Yani sadece kendi Önlerindeki iki sayısını etkiliyorlar. O zaman bakalım ne yapacağız? Şimdi eksi kaldı çünkü etkilenmiyor. Burada da eksi kaldı çünkü etkilenmiyor. Eksi kaldı, etkilenmiyor. Eksi kaldı, etkilenmiyor. E ikinin eksi birinci kuvveti neydi? bir bölü iki idi. O zaman bu eksi bir bölü iki. E ikinin eksi ikinci kuvveti neydi? bir bölü dört. O zaman bu eksi bir bölü dört. ikinin eksi üçüncü kuvveti neydi? bir bölü sekiz. O zaman burası eksi bir bölü sekiz. ikinin eksi dördüncü kuvveti neydi? bir bölü on altı. O zaman burası eksi bir bölü on altı. Şimdi gelelim buraya. Burada eksi bir hem eksiyi etkiliyor hem ikiyi. Burada eksi iki hem eksiyi etkiliyor hem ikiyi. Eksi üç de yine ikisini de etkiliyor ve eksi dört de her ikisini de etkiliyor. Şimdi o zaman bakıyorum. Bir önceki bilgimden neyi biliyorum? Tek kuvvet, eğer parantezin içinde negatif sayı varsa eksi iki gibi, tek kuvvet sonucu eksi olarak bırakıyordu. Çift kuvvet sonucu artı olarak bırakıyordu. Bir tek olduğu için sonuç ne olacak? Eksi. iki çift sayı olacağı için sonuç ne olacak? Artı. üç tek olduğu için sonuç ne olacak? Eksi. dört çift sayı olduğu için sonuç ne olacak? Artı. Şimdi ikinin eksi birinci kuvveti ne peki? ikinin eksi birinci kuvveti artık biliyorum bir bölü iki. ikinin eksi ikinci kuvveti bir bölü dört. ikinin eksi üçüncü kuvveti bir bölü sekiz. ikinin eksi dördüncü kuvveti bir bölü on altı. Yani eksi bir bölü iki artı bir bölü dört, eksi bir bölü sekiz artı bir bölü on altı. Evet, burasını da tamamladığımıza göre bir sonraki slaytımıza geçiş yapabiliriz. Şimdi rasyonel sayılar için bakacağız. Rasyonel sayıların e, şuradaki sol taraftaki pozitif tam sayı kuvvetlerini altıncı sınıfta biz aslında öğrenmeye başlıyoruz. Sonra rasyonel sayıların negatif olan kısımlarını, yani altıncı sınıfta burayı kesir başlığı altında öğreniyoruz. Ondan sonra yedinci sınıfta negatif e, rasyonel sayıların da kuvvetlerini öğreniyoruz. Şimdi altı ve yedinci sınıfın bir tekrarını yapalım. Birinci kuvvet biliyorsunuz her zaman sayının kendisidir. Yani iki bölü üçtür. Burası da eksi iki bölü üçtür. İkinci kuvvete baktığımız zaman iki bölü üç çarpı iki bölü üç olacağı için burası ne olacak? ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz olacak. E şimdi bu iki eksiye de dağıldığı için eksi ile eksinin çarpımı aslında artı yine dört bölü dokuz olacak. Ama açık açık bir yazalım ilk sefer. Şöyle. Evet bakın iki tane eksi ile eksinin çarpımı artı iki kere iki dört, üç kere üç dokuz artı dört bölü dokuz. Evet iki bölü üçün üç kere çarpıldığı durum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Burada ne olacak? Bakın hemen söyleyebiliriz aslında. üç tek olduğu için şurada iki çiftti, o yüzden artı çıktı. Tek olduğu için sonuç aslında eksi olacak. Hatta eksi sekiz bölü yirmi yedi olacak. İsterseniz ama yine açık açık bir bakalım. Evet, üç kere eksi iki bölü üçün çarpımı, eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Evet, dördüncü kuvvet iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç ve iki bölü üçün çarpımlarına bakıyorum. Payı çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir. Şimdi buradan aslında dört çift sayı olduğu için ve eksiği de parantez içinde olduğunda etkilediği için aslında ne olacak? Artı on altı bölü seksen bir olacak. Ama yine de bir kere daha açık ve net yazıyorum buraya. İyice öğrenebilmemiz için. Evet, dört tane eksinin çarpımı artı olacak biliyorsunuz. ikinin dördüncü kuvveti on altı, üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Şimdi bazen e, siz sınıflarda da soruyorsunuz, şöyle şeylerden bahsedelim. Mesela iki bölü üçün işte ikinci kuvveti derse, parantez için almazsa çocuklar, bu sadece önündeki ikiyi etkileyeceği için bu sadece dört bölü dokuz olur. Yani parantez o yüzden çok önemli bir şey. Ona lütfen dikkat edelim. Evet, şimdi burayı siliyorum ve bir sonraki slayta geçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi negatif e, üssümüz var. Evet, eksi birinci kuvvet neydi? O sayının çarpma işlemine göre tersi, yani bölme işlemindeki ikinci kesir gibi davranacaktı. O yüzden burası üç bölü iki. Yani ben kesri aynı bölme işleminin ikinci sayısı gibi ters çevirdim. Şimdi burada hatırlıyorsanız bölme işleminde negatif bir sayı varken ne olmuştu? Hiç e, artısı eksisi değişmemişti. Yani burada da eksi aynen kalacak. Sadece kesir bölme işlemindeki gibi ters dönecek. Eksi üç bölü iki. Evet, iki bölü üçün burada yine tam sayılarda söylediğim gibi yapabilirsiniz. Önce ters çevirip yani üç bölü ikinin karesini de alabilirsiniz. Ne olur bu? dokuz bölü dört. Ya da önce karesini alırsınız. iki bölü üçün karesini aldım. dört bölü dokuz. Onun eksi birinci kuvvetini bu hesaplarsınız. dokuz bölü dört.
Şimdi ben şöyle anlatacağım size bundan sonrasını. iki bölü üçün küpü. Biraz önce hesapladık. sekiz bölü yirmi yedi mi? Küpü sekiz bölü yirmi yedi ise eksi üçüncü kuvveti yirmi yedi bölü sekizdir. Yani ters çevrilir. iki bölü üçün dördüncü kuvveti on altı bölü seksen bir iken eksi dördüncü kuvveti seksen bir bölü on altıdır. Gelelim buraya. Evet, hepsini etki ediyor değil mi? O yüzden zaten eksi olarak kaldı. bir çünkü tek. Burada iki çift, üç tek, dört çift. O zaman bakın bu üstler hepsini etki ettiği için buradaki sayıların ve işaretlerin ne olacak? iki çift sayı olduğu için sonuç artı olacak. iki bölü üçün ikinci kuvveti dört bölü dokuz, eksi ikinci kuvveti dokuz bölü dört. Zaten yandan kopya çekiyorum bakın. Şimdi eksi iki bölü üçün üçüncü kuvvetin işareti tek olduğu için eksi olacak. iki bölü üçün üçüncü kuvveti sekiz bölü yirmi yedi, eksi üçüncü kuvveti yirmi yedi bölü sekiz ters dönecek. iki bölü üçün, eksi iki bölü üçün dördüncü kuvveti çift olduğu için artı, iki bölü üçün dördüncü kuvveti on altı bölü seksen bir, eksi dördüncü kuvveti seksen bir bölü on altı. Evet, böylece rasyonel sayıların hem e, pozitif hem de negatif tam sayı kuvvetlerini hesaplamış olduk. Şimdi burayı da siliyorum ve bir sonraki slayta geçiyorum. Bir de ondalık sayılara bakalım. Şimdi ondalık sayılarda bunları da kesirlere çevirerek de hesaplayabilirsiniz. Veya e, kendiniz de pratik olarak ondalık sayı olarak da çarpabilirsiniz. Ben burada bir kesire çevireceğim. iki bölü onun birinci kuvveti iki bölü ondur. Hatta yani bunu yazmamıza gerek yok. Burası zaten birinci kuvveti olduğu için sıfır tam onda iki. iki bölü onun ikinci kuvveti dört bölü yüzdür. Yüzde dört yazmam lazım. sıfır tam onda yüzde dört. Evet, iki bölü onun üçüncü kuvveti sekiz bölü bin. sıfır tam onda yüzde binde sekiz. iki bölü onun dördüncü kuvveti on altı bölü on bin. sıfır tam on binde on altı. Evet, buraya bakalım. Eksi iki bölü onun birinci kuvveti tabii ki eksi iki bölü ondur. Yani yine aynısı kalır. Bunda aslında hiç yazmama gerek yok. Direkt aynısı kalır diyebilirim.
Eksi iki bölü onun ikinci kuvveti, ikinci kuvvet artı olacak çünkü burası çift. Artı dört bölü yüzden sıfır tam yüzde dört. Bakın aynı, görüyor musunuz? Çünkü ikinci kuvvet artıya çevirdi. Burada ne olacak? Eksilisi olacak. Çünkü üçüncü kuvvet tek olduğu için negatif kalacak. Eksi iki bölü onun üçüncü kuvveti eksi sekiz bölü bin. Eksi sıfır tam binde sekiz. Eksi iki bölü onun dördüncü kuvveti eksi on altı bölü on bin. Eksi sıfır tam on binde on altı. Aa, pardon, özür dilerim. Dördüncü kuvvet çift sayı olduğu için artı ve artı. Dördüncü kuvvet çünkü çift sayı, sonuç artı olacak. Evet gençler, burada da siliyoruz ve bir sonraki slayta geçiyorum. Şimdi eksi birinci üsleri olduğunda ne yapacağım? Bu slaytla beraber de sonlandırıyoruz. Kesire çevireceğim. Çünkü eksi üs ne ister bizden? Kesir ister. Neden? Ters çevirecek. iki bölü onun sıfır tam onda iki yerine iki bölü on yazdım. Eksi birinci kuvveti ters çevirdim. on bölü ikiden beş. Aynı şeyi burada yapayım. Eksi iki bölü onun eksi birinci kuvveti. Bakın eksi artıyı eksiye etki etmez. Çift veya tek sayı artıyı eksiye etki eder. Sadece ters çeviriyorum. Eksi on bölü iki ne olacak? Eksi beş. Evet, iki bölü onun eksi ikinci kuvveti. Ters çevireceğim ve karesini alacağım. onun karesi yüz. Yukarı yazdım. ikinin karesi dört. Aşağı yazdım. yüz bölü dört yirmi beş. Eksi iki bölü onun eksi ikinci kuvveti. Bakın burada iki eksi etki etti. Sonuç artı oldu. Neden? iki çift sayı. onun karesini yukarı yazdım. ikinin karesini aşağı yazdım. Artı yirmi beş. iki bölü onun, görüyor musunuz? Her iki tarafta da ikisi de aynı. Her iki tarafta da ikisi de aynı değil. Çünkü eksi olan da tek sayıda eksi olarak geçtiği için biri beş, biri eksi beş. Yani çift üstle tek üs arasında negatif pozitif ayrımında böyle bir fark var. iki bölü onun eksi üçüncü kuvveti. Eksi üs artı veya eksi etki etmiyor. Ne yapıyordu? Ters çeviriyordu. on bölü ikinin üçüncü kuvveti yani bin bölü dört ne olacak? bin bölü sekiz, pardon, ikinin üçüncü kuvvetine sekiz, yüz yirmi beş.
Evet, eksi iki bölü onun eksi üçüncü kuvveti. Bir kere bu eksi bir sonuç olacak farkındaysanız. Eksi on bölü ikinin yani üçüncü kuvvetinden eksi bin bölü sekiz eksi yüz yirmi beş. Bakın ters neden işareti? Çünkü üç tek sayı. Evet, iki bölü onun eksi dördüncü kuvveti pozitif zaten. Onun dördüncü kuvveti on bin. Ee, bu ikinin de dördüncü kuvveti on altı. Ne olacak şimdi çocuklar? on bin bölü on altı olmuş oldu. on bin bölü on altı altı yüz yirmi beş. Evet, burada da ne olacak? Artık hep aynı şey. Eksi, aa, burada dört yazmışım. Hadi dörde göre hesaplayalım o zaman. Eksi dört bölü on. Şimdi buradaki eksi dördüncü kuvveti eksi on bölü dört. Bu dört çift olduğu için sonuç artı olacak. on bin bölü dört kere dört on altı, on altı kere on altı iki yüz elli altı. Yani biz on bini iki yüz elli altıya bölmemiz lazım. on bin bölü iki yüz elli altı e, tam da çıkmıyor. Sadeleştirelim isterseniz. Evet, dörde böldüm mesela bunu, ne olur? iki bin beş yüz olur. Burayı da dörde böldüğüm zaman altmış dört olur. Bir daha dörde böleyim. Aşağısı on altı olur. iki bin beş yüzü dörde böldüğüm zaman ne olacak? altı yüz yirmi beş olacak. Evet, o zaman altı yüz yirmi beş bölü on altı çıktı. Çocuklar, umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra üslü sayılarla işlemler videosu çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.